Alıyorsun, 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 oradan alıyorsun, buradan alıyorsun. Yakıt bir ayda 4500 lira yakıt aldım. Ve baktığın zaman o yakıt, o fişlerine her aldığım 700 liralık yakıttan 100 lirası vergi. Yani her yerden alıyorlar, her yerden alıyorlar ama düştüğümüz hal hal değil. Yani insanlar bir ekmek parası bulmaya zorlanıyorlar şu anda. İntihar edenler bunlar çıkmıyorlardır haberlere de yani.
Peki sizin aklınızdaki Cumhurbaşkanı adayını sorsam?
Ülkede kazanmanın tek yolu var. Ya suriyeli olacaksın ya da AKP yanlısı olup milletvekili olacaksın.
Vallahi benim aklımdaki Cumhurbaşkanı adayı Meral Akşener.
Gerisi yok.
Neden?
Yani kadın, şu şekilde söyleyeyim, her zaman vicdanlıdır.
Bayram parası bile veriyorlar ya.
Yani bu konuda yani ben Meral Akşener'in gelmesini isterim yani.
Mansur
Siz Mansur Yavaş dediniz. Sizce neden Mansur Yavaş?
adam gibi adam. Bugüne kadar söylediklerinin herhangi birini falan tutmuyorum.
Ama
Partici bir adam da değilim. Benim için önemli olan ülkem. Hangisi ülkeme faydalıysa ben oyumu ona veririm. Bizim ülkemizde ne yazık ki herkes futbol takımı tutar gibi parti tutuyor. Ve gençleri düşünmüyorlar, gençleri mahvediyorlar. O yüzden yani benim söylediğim Mansur Yavaş adam gibi adam. Bugüne kadar herhangi bir şeyini görmedik. Vatandaşlar için çalışan bir adam. İnşallah da böyle devam eder.
Çok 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 gizli. Cumhurbaşkanlığı. Yapmış olduğumuz takip çalışmalarında mülteci konusunda bizleri desteklediğiniz görülmektedir. Bu konuyla ilgili üstün çabanızdan dolayı sizlere teşekkürü bir borç biliriz ve bu desteklerinizi daha yakından içten hissetmenizi sağlamak için evinizde barınması ve bakmakta yükümlü olarak göndereceğimiz bir Suriyeli aile, anne, baba ve 5 çocuk, 2 Afganistan, 3 Pakistan, 1 Irak vatandaşını güzel günlerde bakmanız dileğiyle. Gereğinin yapılmasını rica ederiz. Cumhurbaşkanlığı.